İstiyorum. Bir izleyicimiz şöyle yazmış. E, Almanya'da boşanmış. Mal paylaşımı da Almanya'da yapılmış. Ama eşim Türkiye'de bir, e, bir daha dava açtı. Bu geçerli olur mu diyor.
Şimdi şöyle, aslında boşanma yenilik doğuran bir dava. Hı hı. Yani Türkiye'de bir daha bir ayrı boşanma davasına ihtiyaç yok. Ama Almanya'da yapılmış olan bir boşanma e, süreci sonrasında Almanya'da verilmiş olan bir boşanma kararının Türkiye'de bir hüküm doğurabilmesi için bunun tanıma sürecine dahil edilmesi lazım. Önceki programımızda da bahsetmiştik. Tanıma ve tenfiz diye ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Şimdi e, Nüfus Hizmetleri Kanunu sağlamış olduğu kolaylıklar var. Doğrudan nüfus müdürlüklerine giderek boşanma kararının e, sadece Türkiye'deki sicile işlenmesi mümkün. Ama e, mal paylaşımı ile ilgili olan boyutu aslında boşanmadan ayrı bir dava. Yani Türkiye'de de mesela eşler tek bir dava dilekçesiyle e, bunu ileri sürseler de mahkeme boşanmaya karar verdikten sonra henüz daha mal paylaşımına ilişkin